Se senin için düştük biz her zaman yollara. Bazen İNÖNÜ, bazen ise deplasmanlarda. Cıkmaz aklımızdan hiçbir zaman bu kara sevda. Deplasman kartalları arma aşkına hep yollarda. Şampiyonluk görmeden ölürsem ben eğer, açık gider emin olun sevdalı gözler. Okunmasın benim cenazemde yasinler. Vasiyetim okunsun hüzünlü besteler. La la lay lay, la la lay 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 lay, la la lay lay, la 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 lay lay lay, la la lay lay, la la lay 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 lay, la la lay lay, lay la lay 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 lay. Senin için düştük biz her zaman yollara. Bazen İNÖNÜ, bazen ise deplasmanlarda. Cıkmaz aklımızdan hiçbir zaman bu kara sevda. Deplasman kartalları arma aşkına hep yollarda. Şampiyonluk görmeden ölürsem ben eğer, açık gider emin olun sevdalı gözler. Okunmasın benim cenazemde yasinler. Vasiyetim okunsun hüzünlü besteler.
Ulan kaç sene
Lay la lay la lay la lay la lay. Sen ben yok. Lay la lay la lay la lay la lay. Beşiktaş var, var oldukça canımız siyah beyaza devam.